Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla Türkmeneli Öğrenci ve Gençler Birliği Genel Başkanımız Sayın Murat İmadedin Türkmen talimatıyla on Ocak iki bin yirmi altı tarihinden başlayan Y T B e, bursları burada öğrencilerimiz için başvurularımıza devam etmekteyiz. Ve bu tarihten on Ocak iki bin yirmi altıdan yirmi Şubat iki bin yirmi altı tarihine kadar başvurularımız hafta içi her gün e, Cuma ve Salı haricinde sabah saat ondan bir gün ortaya kadar, üç akşamdan da sekiz akşama kadar devam etmektedir. Bu süreç içerisinde öğrencimizle, öğrencilerimizden veya başvuru yapmak isteyen öğrencilerimizden belgeler şunlardı. E, lisans için pasaport, süresi geçmemiş pasaport, en az bir senesi e, kalan pasaport olabilir. Onun yanında dörtten beş puanları, e, bir teyit isimleri dedikleri devamlılık kağıdı e, getirilmeleri lazımdır. Yüksek lisans okumak isteyen kıymetli öğrencilerimiz ise mezuniyet belgesi, lise sondan mezuniyet belgesi, belgesi daha doğrusu. E, onun yanında üniversiteden mezuniyet belgesi, niyet mektubudur. Referanslar da önemlidir.